Hepinize arkadaşlar, bugün arkadaşlar e, Outer Outantane çekiyorum arkadaşlar. Austale. Arkadaşlar biliyorsunuz, şu kanalı biliyorsunuz, bakın. Şurada. Şurada. Bakın. Underfell Sans Fight. Burada e, Outer Tale, yani Austale ilk videomuz buydu arkadaşlar. Şimdi bunun ikincisi geldi arkadaşlar. Evet, böyle video. Bunu, bunu da çok seviyorum. Evet, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, devam. Ç diyorum. Ve Ç'lemeye devam. <laughs> Bakalım Das biri de değişmiş mi? Onlara bakacağım. Felsans falan. Allah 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 Allah. Başladık yine. Lan. Bu arada arkadaşlar oyuna iki tane karakter geldi. Birisi, pardon. Aynen. Bir tane Display Papyrus, bir tane Sanden Chasers. Bunu, bu ikisini oynamamı istiyorsanız arkadaşlar bu video arkadaşlar. Sadece üç like atsanız yeterli arkadaşlar. Ona göre oynayacağım. üç like atsanız yeterli arkadaşlar. Az önce müzik olduğu için sesim gelmemiş olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta az birden başlayalım. İnk'ten başlamak istiyorum ya. Ink'in ne olmuş? Evet, klasik girmeye başladı. Şu internet kapatayım ben. Kapatayım değil mi? Evet, Ink. Ink bebeğim. Evet, Ink kolay arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar müzik oyunu da girebilir. Yani Free Fucking de girebilir. Onu da seviyorum ben. Onun da gelmesi istiyorsanız dört like atın yani. Yeterli dört like benim için. Evet. Ay, çok yanlış yere gittim. Bakalım karakter, yeni karakterler gelmiş mi diye bakacağım. Allah. Oğlum ben bu oyunu unuttum ya. Çok çok eskiden oynamıştım. Unuttum biraz. O yüzden böyle kötü oynuyorum. Ay. Nasıl saldırdı lan? He. Ee, bizi bakın böyle bakın. Bu saldırıya geçeyim mi? Hop. Allah bismillah bismillah. Of of. Gerçek X-Sans oynayabilirim bu arada. Bu saatte Outer Tale'ın X-Sans'ı bu. Şu legen'i yürüyeceğim derken Swap Sans geldi. Swap Sans. Swap Sans. Kolay bir Sans'tır. Allah. Allah bismillah. Oo, saldırıya gel. Sen şu saldırıya girer misin? Oo, çok güzel. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Ananı. Ananı.
Saldırıyorum. Cesaret ruhu. Nokta nokta dedi yine. He, bu sansı biliyorum arkadaşlar. Fresh. Evet, evet. İnşallah ezan ses. Şu an ezan okunuyor. <laughs> Ezan ses geliyor mu bilmiyorum. Evet. Saldırabiliyorsunuz. Klasik. Fresh. Allah. Saldırabiliyorsunuz değil mi? Anın. Orada da hasar aldım ya. Küfür etmek istemiyorum. E, stick yiyeceğim. İşsiz gidit demo. Ha, burada bitiyor arkadaşlar. Yapmamışlar. Hop. Last Bread'e de bakalım ya. Last Bread'e. Biraz müziğini açalım değil mi? Last Bread'in. Hop. Allah. Bu arada e, müziği açayım mı? Yok. Nasıl ses gelsin istiyorsanız bir like. Ben ne diyorum ya? Boş verin. <laughs> O kelimeyi boş verin şu an. Unutun. Unutun kelimeyi. Neyse. Kankam. Tamam, bu e, son olmuş. Öldürelim kendimizi. Öldür beni. Çok güzel oldu. Abi menü varmış. Allah. <laughs> Last Bread'e. Bu ne lan? Arkadaşlar. İki pili bir ne? What? What? Ama saldıramıyorum. Gerçekten iki pili mi geldi? Ama saldıramıyorum. Niye ben de bilmiyorum. Sonra gelecekmiş galiba. Ay ilk kez görüyorum. Aa. Vallahi ilk kez. Aynen kanka. Skip diyelim. Aman tanrım. Aman tanrım. Yes sir. Yes sir. Uzun zaman oldu ya. Şu an çok özledim. At bakayım şunlarını. Saldırabiliyoruz. Bu bile saldırıyor ya. Nasıl bir şeydir bu? Evet geldi günümün efsane Jester. Aha. Allah bismillah bismillah. Evet. Hala eğimim var benim arkadaşlar. Merak etmeyin, Undertale eski oyuncusu olsam bile. Eski oyuncu olsam bile. Allah bismillah bismillah. Bu çok hızlı ya. Gördüğünüz gibi çok yavaş değil. Allah senin belanı versin. Bu ne? Bu ne oğlum? Ha. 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 Tam kaldı kolay. Kolay girmişim, hasar almışım. <laughs> Cana bak cana. Burada hasar almamam lazım. Hayır, burada ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Hayır.
Neden öldüm? Neden? Oyun neden? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bay Edit diyorum. C C'nin ismi ne olsun arkadaşlar? Story Chef Çağrı. Evet. Bay Fede. Neden olmuyorsun? Ha? Ya ben buradan nasıl çıkacağım? Heh. Evet, bir de şey e, Error'u deneyelim. Bakalım Error'un ne olmuş. Selam Error. One. Yok, Error aynı arkadaşlar. Error verelim. Error aynı. Geri iki, bir yıl önceki. Tut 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 tut. Kanka Error'u Mert yapıyorum. Ya menüden gir işte, mal mıyım ben ya? Silah popülerisi merak ediyorum. Allah belanı versin senin. Bilem. I don't hurt you. Kanka. Dur oğlum, ben bunu niye çekiyorum? Disbeb istiyorsanız <laughs> bu videoyu like atın arkadaşlar. Arkadaşlar şu yapılacak bu arada, iki gibi. O çok yapılacak inanıyorum. Bu videoyu like atın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.